Merhaba çocuklar. Bir problemle daha sizlerleyim. Bir kümeste 6 tavşanla beraber yaşayan tavukların sayısını bulmak isteyen Bengi, dedesinden tavşan ve tavukların ayak sayıları toplamının 62 olduğunu öğrenir. Kümesteki tavukların sayısını bulmada Bengi'ye yardımcı olur musunuz? Kümeste kaç tavşan vardı? 6 tavşan. Tavşanların ayak sayısı kaçtır çocuklar? 4'tür. Bir tavşanın 4 ayağı varsa peki 6 tavşanın kaç ayağı vardır? 6 tavşanın 24 ayağı vardır. Problemimiz kümesteki toplam ayak sayısını vermiş zaten. 62 tane ayak varmış. Bunların 24 tanesi tavşanlara ait olduğuna göre geri kalanı da tavuklara aittir. Öyle değil mi? Acaba tavukların ayak sayısı kaç tane? Önce tavukların ayak sayılarını bulalım. Daha sonra zaten tavukların sayısına ulaşabiliriz. Hem tavukların hem tavşanların ayak sayılarının toplamı 62 idi. Problemimiz verdi zaten. Toplam ayak sayısından öğrendiğimiz tavşanların ayak sayısını çıkarırsak 38 neymiş çocuklar? Tavukların ayak sayısı. Biz bu tavukların ayak sayısından tavukların sayısına ulaşabilir miyiz? Elbette. Tavukların iki ayağı vardır. 38 tane tavukların ayak sayısıymış. Bir tavukta iki ayak olduğuna göre 2'ye böldüğümüzde tavuk sayısına ulaşmaz mıyız? Kümesteki tavukların sayısı 19'dur.